Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Barış yok, tekim. Bu bölümde zaten çok bir şey yapmayacağımız için tek olmam sıkıntı yok. İnşallah en kısa zamanda geri gelir. İnternet sıkıntılı diye şu an tek çekiyorum. Hatırlarsanız arkadaşlar en son bunu yaptık. Ahır, kulübe, kümes. Hepsi var. Dördü bir yerde. İnek, koyun, tavuk, kurt için. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün hayvanları buraya doluşturmaya çalışacağım. Hava da kararıyor. Ama biz zombi kesip hayvanlarımızı üretmek için de uyumayacağız. Tarlayı toplayalım. Tarla bayağı ananı çok güzel gözüküyor. Bak patatesler kalmış hep burada. İlk onları alalım. Tarlayı topladıktan sonra hayvanları, ilk inekler zaten burada biliyorsunuz. Bunları tek tek yavaş yavaş gerekirse yol yaparak götüreceğim. Ondan sonra da koyun buluruz. Barış'ın kurtları değil de benim köpekleri oraya koyarız. Belki tavuk da bulursak çok iyi olur. Bakalım. Tarlayı toplayalım da. Şu an eker miyim ya? Üşendim. Çok büyük tarla. 20 tane patates oldu mis gibi. Ekerim galiba ya. Topla topla topla. Hepsini toplayalım alalım. Bak bir tane olmamışı vurduk. Bunlar kalsın. Şu var bir de. Şu yemeği de yiyelim. Tarla çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar şundan bahsedeyim. Tek olunca envanter doluymuş. Ne atabiliriz? Çubuğu at. Evet sonunda bitirdim. Biraz uzun sürdü. Bunlar Venedik yer. Bunlara bulaşma. Zombi bulalım. Köpeklere et verelim, üretelim. Ben bol bol köpek üretmek istiyorum. Zombi var. İskelet de çok burada ama sıkıntı olmaz. Ölmeyiz yani. İskelet çok. Zombi çok az var. Her zombiden de çürük et düşüyor mu? Bak düşmedi. Abicim. Kemik de üretsek keşke de. Yani hayvan eti vermek istemiyorum. Aslında çok var. Şuralarda inek var mı? Ben mi yanlış gördüm? Koyun var. İnekleri keselim. İnekleri üretiriz. Sen ne yapıyorsun lan burada? İnekleri üretiriz. Koyunları da üretiriz. Zaten ineğimiz çok var. O yüzden kesip. Bundan da düşmüyor abi. Düşüyor da ben mi alamıyorum? Asiktir, evet. Envanter dolu. Ne atabiliriz ki şimdi? Çubuğu at. O zaman belki diğerinde de düşmüştü. Kaldı öyle. Neyse önemli değil. Bak domuz eti var. Domuz beslemek, üretmek istemiyorum. Aslında domuzlu üretip hayvanlara da verebiliriz. Yani hayvanlara veririz derken köpeklere. Çok mantıklı aslında. Patlama. Patlama be abi. Domuz neredesin? Havucumuz var mı? Havucumuz var. Gel. Seni buralardan alayım. Bir tane mi? Başka yok mu? Bakayım başka varsa ikiniz aynı anda alayım. Tek tek uğraşmayayım. Anam! Sen ne yapıyorsun lan? Takmışsın onu. Şerefsize bak. Envanteri düzeltmek lazım ya. Şunu da şuraya at. Domuzumun yanında patlamazsan çok sevinirim.
Patlasana amına kodum. Kim atıyor lan? Neredesin? Nereden vurdu? Buradan gel şimdi. Sen benim PvP'ci tarafımı bilmiyorsun tabii. Şimdi domuz sen bir tanesin. O yüzden şimdilik seni sadece seni aldım. Gel. Gel. Sizi hayvanlarıma yem yapacağım. Böyle zombi aramakla uğraşmayacağım. Gel. Gel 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 gel. Seni şu anlık ineklerin yanına koyacağım. Sen takıl orada, tamam mı? Gel. Gel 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 gel. Gel abi gel gel. Oğlum niye teksin ki? Başka yok mu? Başka da olsaydı. Sen de gelsene lan. Uğraştırma beni. Havuç sen yemiyor musun? Nerede lan bizim inekler? Ben seni yanlış yere mi götürüyorum? Tamam bak en iyisini yapalım. Seni buraya bağlayayım. Yani bağlamayacağım. Kapatayım. Daha da buradan bir şey olmaz. Sen gel buraya. Köpeklerim için senden çok lazım. Bak düşmedi aynen. Hepsinden düşmüyormuş. Şimdi inekler bak inek yeri de buradaymış. Neyse sen orada kal. Bir tane daha bulunca seni de üretiriz. Olmadı seni de buralarda üretirim. Ama çok da şey olmaz. Enderman var. Blok çalmış pezevenk. Havuç yeme, havuç yeme. Havuç yemen lazım, mecbursun. Abicim vurmaz mısın? Vurmasana kardeşim. Bak bak. Oğlum vurma ya. Sizle mi uğraşacağız? Şimdi bu ineklerin hepsini nasıl ben götüreceğim? Götürürüz. Çit de vardı. Aynen kapatırız orayı. Deneyelim mi? Deneyelim. Tabii önce baltayla buraları kıracağız. Kapıyı da alalım. Tamam. Şimdi toplan abi. Toplan abi. Toplan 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 toplan. Gel abi sen de. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak gene sen. Sen çok depresifsin. Seni keseyim ben ya. Acı çekme. Tamam şimdi gelin benimle. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Gel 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 gel. Gelmeyeni keserim. Haberiniz olsun. Durun. Oğlum niye gelmiyorsunuz bak. Gel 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 gel. Yavaş yavaş gelin. Yavaş yavaş gel. Hepiniz gelin. Yavaş yavaş gidiyoruz hadi. Çok yavaş gideceğiz. Ay çiçek de çok güzel duruyor. Gel gel gel. Böylemeyin. Hava da aydınlandı. Süper oldu. İyi zamanlama. Yavaş yavaş. Arka dörtlü konuşma gel. Gel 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 sen de gel. Hepiniz gelin yavaş yavaş. Az kaldı bak sizi daha güzel yere götürüyorum. Sen de kesil. Geçmiş olsun. Oğlum gelin neyse sizi tekrar toplarız ya da toplamaya gerek kalmaz. Gel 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 gel. Az kaldı dayanın.
Çok az gitti. Oğlum yola çıktık. Kaç kişi? Kaç kişi kaldı şu an? Kaç kişi? Yola çıktık. Kaç kişi? Gel gel gel. Evet, onlar kaldı. Onları ben ikinci partta alırım. Çünkü çok kaldı. Bunları kesersem sıkıntı. Ya sizi üretirim de zaten diptesiniz. Sürekli ürersiniz abim. Yanlış yere geldik. Hiç uyarmıyorsunuz. Şimdi inekleri hemen şu girişe koyayım. Ya da girişlerde köpek mi olsun? Gel. Bak abi niye kalıyorsunuz? Salak mısınız oğlum ya? İki tanesini bekleyeceğiz. Gel. Gel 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 gel. Gir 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 gir. Gir gir gir. Tek sıra halinde gir gir gir. Gel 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 gel. Şimdi tamam. Senle seni yer değiştir. Sen kendiliğinden girdin, çok iyi. Şimdilik kalsın bu. Diğerlerini de alıp geldikten sonra hallederiz. Bayağı kaldı. Köpeklerimiz de iyi. Baksana buradakileri alsak yeter mi? Burada bile bayağı fazla var. Üh. Aslında hiç bırakmak istemiyorum. Bir daha deneyeceğim. Onları nasıl götürdüysek bunları da götürürüz. Ne yapıyorsun lan? Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlana gibi. Niye durdun lan? Gel. Gel gel gel. Oğlum harbi bu depresif, bu burada takılı kalmış. Gel abi yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş bak. Bu sefer yavaş yavaş götüreceğim sizi. Çok yavaş götürüyorum. Anca gideceğiz. Bak yine kaldılar. O bunlar harbi salak ya. O galiba oraya takılmış. Bak sizi götürdüğüm yerde üreteceğim. Vereceğim. Hepinize vereceğim. Hepinize dop dolu vereceğim. Gel gel atla. Çık hep. Aynen öyle, helalsiniz. Gel gel gel, zıplayın zıplayın zıplayın, buradayım. Bunları üretiriz ya. Hatta şimdi üretelim burayı da. Kapıyı değiştiririz. Toplan şimdi, hepiniz hak ettiniz. Toplan. Toplan. Hepinize veriyorum. Ver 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 ver. Nüfus arttıralım. Ver ver ver. Bir tane öyle kalmasın. Herkesten yavru bekliyorum. Bereketli olsun. Tabi doydunuz hiç bakar mısınız? Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Tamam. Bir tane orada kaldı. Başka yok değil mi? Şimdi gel sen. Sen de gel. Sizi burada üretiyorum, tamam mı? Siz burada güzelce üreyin. Evet. Sonra sizi kesiyorum. Sen de büyüyünce seni de keseriz. Aynı şey bunlara da yapacağım. Et olsun, bunları besleyeceğim etle. Gel buraya, bunu bir hayatı yaşat. Aynen, sıkışmış bu. Hatta seni kesmeyeceğim. Sen kal burada. Şimdi koyun. Koyun vakti. İki tane koyun aldık mı yeter zaten. Hızlıca iki tane koyunu da alalım. Sonra köpeklerimizi çiftleştirip onları... Lan domuz. Sen mi çıktın yoksa oradan?
Oğlum sen nasıl çıkabilirsin buradan? Hasiktir kafa işte. Kafa kalmadı ki abi. Oğlum kavga etmeyin lan. Şş. Zombiye bak. Oğlum burada da çok creeper var. Patlat şunu. Patlat. Bu niye ölmüyor? Koyun iki tane bulalım. Seni hiç üretmeyeceğim. Seni direkt keselim. Köpeklerimiz çiftleşsin. Bir tane daha koyun vardı. Neredeydi? Abi bir tane daha vardı. Eşim vardı. Buraya atlayıp ananı sikeyim. Talihim kara, bahtım kara, talihimin neyse. Çok kötü bir talihsizlik oldu ama dert değil. Sadece level gitti. Leveli de Nether'da kuvarsan kasarız. Çok komik bir ölüm. Koyun arayacağız diye. Şimdi hava kararıyor. Hızlıca itemleri alalım ki sonra sıkıntıya girmeyelim. Ulan senin yüzünden. Nereden düştük ki biz? İtemlerimiz nerede? İtemlerimiz oradadır. Aynen, itemler burada. Hızlıca alalım. Burada bizi var ya dürtüklerler. Hemen hızlıca setimizi giyelim. Tamam, güvendeyiz. Daha da bir şey olmaz. Ama daha item kaldı mı? Etlerimiz var. Bak orada. Bu etler için biz bunca çaba gösteriyoruz. Lütfen. Çık lan. Oğlum sen burada ne arıyorsun? Bak demek ki düşmemizin sebebi buymuş. Gel. Bak sana güzelce yol da yaptım. Gel. Gel. Çık lan. Helal olsun, tamam. İki tane koyunu götürdük mü yetecek. Gel. Koyunları da üretelim. Yünlerle ne yapacaktık biz? Yünlerle bir şey planlıyorduk sanki. Ya oğlum gelme ya. Lan gelme ya. Lan gelme oğlum bak. Aç lan. Kalk lan bir tane. Saldırsana şuna. Oğlum şuna saldırın ya. Saldır saldır aynen. Köpek salak mısın oğlum, saldırsana şuna. Helal 2 saat sonra saldırdın. Ne bokuma yaradıysan. İnsanı deli ediyorlar ya. Şimdi. Sizi de besleyelim. Hak ettiniz. Buraya kadar geldiniz. Sen de büyü lan orada. Hepiniz kalkın. Hizaya geçin.
Sanki eksik köpek var. Kalk abi, hepiniz gelin. Ha, bu. Tamam, ben burada bir hemen uyuyayım. Bekleyin 2 dakika. Hepiniz toplanın. Çağır arkadakileri de gelsin. Size çiğ vermeyeyim. Saldırmaya alışmayın. Hatta çürük eti vermeye başladım. Tamam, bir sürü yavru gelsin. Etlerimiz de var. Çok iyi. Burada bir şey yoktu. Tamam. Birinin canı az. Gel. Senin canın az. Allah, pişmiş et veremiyoruz mu? Veriyormuşuz yo. Aynen. Tamam, gelin şimdi. Hepiniz. Geliyorsunuz mu? Lan Kamil, sen de mi geliyorsun? Aslan abim benim. Bak diğerleri gelmiyor. Harbi söveceğim. Tamam, koyun orada. Domuz da oraya, köpekler burada olsun. Gel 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 gel. Şimdi otur sen. Sen de otur, sen de otur, sen de otur. Tamam, sen de otur, sen de otur, sen de otur. Otur abi. Bu Barış'ın köpek değil mi lan, burada ne arıyor? Barış'ın köpek şeyle mi çiftleştirdik acaba? Buralarda bir yerde zombi sesi geliyor. Gel abi bak. Oğlum gelin bak, sinir etmeyin insanı, gel. Köpekler salak değildi ya, bunlar akıllıydı. Otur abi otur. Tamam, şimdi bu kadar köpeğimiz var. Sen oturuyor musun? Hepiniz oturuyorsunuz. Tamam. Tamam. Burada oturun. Başka köpeğim var mı benim? Yok galiba. Bu Barış'ın köpek. Sana da vereyim lan bir tane. Al. Bir tane de ben yiyeyim. Ama seni ben kaldırabiliyor muyum? Kaldıramıyorum. Şimdi ne kaldı geriye? Bir tane inek var orada. Domuzumuz var. Burada yavru inekler var. Tamam. Şu tarlayı da toplasak mı? Oldu mu? Ne kadar oldu? Olanları toplayıp yine ekelim. Bunları da pişirelim. Çünkü biz et yemeyeceğiz. Eti köpeklere vereceğim için biz bol bol patates yemeliyiz. Domuz da gelse de domuzları veririz en azından. Diğerlerini de biz yerdik. Ama dert değil, sıkıntı değil. Hayvanları sevelim, hayvanları koruyalım. Bakalım burayı doldurunca ne kadar patates kalıyor. Hani karımız ne biz? He, bu 64'lük varmış. Tam sövecektim cidden 3 tane mi diye. Ama 64'lük olduğunu görünce rahatladım. Tamam, 45 tane oldu. Tamam, bunu da hallettik. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.